Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bugün de sizlere muz kabuklarıyla doğal ilaç yapımından bahsedeceğim. Çok basit. Bir. Ben şöyle sayayım. iki, üç, dört, beş, altı, ortalama altı yedi tane muz kabuklarını böyle bir tencereye kattık. Kettle'da da bir buçuk litrelik iyice kaynamış suyu bunun üzerine döküp soğuyana kadar ağzı kapalı şekilde dinlendireceğiz. Sonra bu sudan kuşlara içirdiğimiz zaman soğuk stresini, ishalini ve doğal vitaminini almış olacak hayvan. Sindirim sistemine de çok çok faydalı. Bağırsak sistemini düzene koyması adına imkanı olanlar yapabilir. Ve sonucu öncesi ve sonrasıyla dışkılarda gözlemleyebilir. Tekrardan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyoruz. Allah'a emanet olun.